Orhan Bursalı, otuz bir Ekim iki bin yirmi iki, Cumhuriyet. Büyük atacaksın, büyük konuşacaksın. Mümkünse en yüksek perdeden. Gerçekleşebilmesi önemli değil, göz boyayabilmesi, gelecek için umut yaratabilmesi ve oyları toplayabilmesi önemli. Önemli olan seçmeni güdebilmek. En yüksek palavralarından biri A K P'nin iki bin on bir seçimlerinde Kanal İstanbul'du. Bu yetmedi, o zamanki Başbakan R T E bu projenin yanına iki bin yirmi üçte ihracat hedefi beş yüz milyar doları koydu. O sırada Türkiye'nin ihracatına bakın, yüz on milyarın biraz üzerinde. Türkiye ekonomisinin böyle bir performansı gerçekleştirmesi mümkün değildi. Nitekim on iki yıl içinde iki kat arttı. O da tüm ülkenin yoksullaşması, ücretlilerin baskılanması, ihracat ürünlerinin dışarıda ucuz kalması ve alıcı bulması koşullarında. İhracat iki kat arttı ama yoksullaştık ey halkım. Atmasyonun büyüklüğü o kadardı ki ithalat da beş yüz milyar dolar artacaktı ve dış ticarette açık vermeyecektik. Yüzleri kızardı mı? Hayır. Bu tür büyük atmasyonlarla halkın karşısına çıkan politikacının yüzünün kızardığı nerede ne zaman görülmüş? Hele bu ülke Türkiye ise. İktidara geldikleri iki bin üçte ekonominin temel sorunlarından biri sanayinin çarklarının dönmesi için yüzde altmışın üzerinde dışa bağımlılığıydı. Yani sattığınızdan daha çok ithalat yapmak zorundaydınız. Bu sürekli dış açık yaratıyordu. Bu literatürde ihracatın ithalatı karşılama oranı olarak geçiyor. Dışarıya olan bu bağımlılığı azaltmak için yerli üretim seferberliği şarttı. Devlet tüm olanaklarını buna seferber etmeliydi. Özellikle yüksek ve orta teknolojiye ilişkin ithalata bağımlıydınız. Bu bağımlılığı hiç azaltmadılar, tam tersine bir tüketim ülkesi yarattılar. Dışarıdan akan trilyon dolarlar dış açığı sorun olmaktan çıkarıyordu. Bugün ekonominin dışa bağımlılığı yine yüzde altmış yetmişlerin üzerinde. Yani Türkiye'nin bir numaralı sorunu olduğu gibi duruyordu. Dahası büyüyerek. Dışarıdan para akmayınca kriz bastırıyor. Hani yerli ve milli bir parti iktidardaydı? Yüzleri kızarmadı dedim ya, bakın bu ihracat rekoru palavraları nasıl sürdü. Yıl iki bin on dokuz Nisan ayı, A K P'li Cumhurbaşkanı sekiz yıl önceki iddiasını tekrarlıyor. iki bin yirmi üçte ihracatımız beş yüz milyar dolar olacak. Oysa iki bin on sekiz ihracatı ise yüz altmış sekiz milyar dolardı. Yani dört yıl içinde üç katı artacak. Ülkemizin baş ekonomistinin hesabı kitabı böyleydi. Fakat Erdoğan'ın büyük prenslerinden Altyapı Bakanı Kara İsmailoğlu iki bin yirmi iki Nisan'ında Erdoğan'ı yalanlayacak, beş yüz milyar dolarlık ihracatın iki bin elli yılında gerçekleşeceğini söyleyecekti. Ya başkanının hedefini unutacak ya da ya ben bu kadar büyük atamam yahu, ben şunu iki bin elli için hedefe koyayım diye düşünecekti.
Erdoğan seçim projesini açıkladığı yeni yüzyıl hikayesinde de hedef olarak yine aynı hikayeyi iki bin on birde kendisine seçim kazandıran, kendisine en büyük sensin be abi dedirten hikayeyi tekrarladı. Yeni yüzyılda hedef bir trilyon dolarlık dış ticaret hacmi, yani beş yüz milyar ihracat ve beş yüz milyar ithalat. Kara İsmailoğlu'na göre ise bu iki bin ellide gerçekleşecek. Bunun gerçekleşeceğini varsayarsak iki bin elli eksi iki bin on bir eşittir otuz dokuz yıl. Hadi daha doğrusunu yapalım. iki bin elli eksi iki bin yirmi üç eşittir yirmi yedi yıllık bir atmasyon. Yeni yüzyıl programında hiç bitmeyen hikaye de durmadan yeni anayasalar yapmak. Bu tam bir A K P peri masalı. Türkiye yüzyılı kimlik siyaseti yerine birlik siyasetini, kutuplaştırma siyaseti yerine bütünleştirme siyasetini, inkar siyaseti yerine kucaklama siyasetini, nefret siyaseti yerine sevgi siyasetini ikame etmenin adıdır. Bizim arzumuz bu ülkede sadece yanlışı söylemekle kalmayıp doğruya doğru diyecek, hakkı teslim edecek bir anlayışı hakim kılmaktır. Demokrasisini kökleştirmiş, insan haklarını sahiplenmiş, ekonomisini büyütmüş, sosyal devlet uygulamalarını yaygınlaştırmış, krizlere ve tehditlere karşı bünyesini güçlendirmiş. Söylediklerinin hepsinin tersini yapmış bir siyasi lider. yirmi bir yıldır iktidardaydın, bunların hangisini gerçekleştirdin sorusuna yanıtı var mı? Köprüyü geçene kadar Erdoğan'dan peri masallarına devam. Siyasi olarak zayıflamasıyla birlikte gelin benim şemsiyemin altına birlik olalım şarkısını söylüyor. Tek isteği olabilir ülkenin. Şu seçimlerin tarafsız, siyasi müdahalesiz, yargıyı hiç güdülemeden geçmesi için söz ver yeter. Orhan Bursalı.